Hepinize merhaba buralar.
Hepinize merhaba buralar.
Bugün sizlerle Clash Royale'e başlıyoruz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Clash Royale hoş, Clash Royale'e hoş geldin.
Hoş bulduk kral.
Önce birkaç eğitim maçı tamamlayalım.
Bunu sen oyna bence. Ben çünkü bayağı tecrübeliyim.
Saldırı altındasın.
Goblinli iskeletine güzel saldırıyor.
Ku- kulelerini savunmak için kartları oyna. Hı, ne yapacağım?
Şöyle. Okçuyla. Bu arada normalde böyle yapsan yer, yersin birazcık. Eğitim kampı bana çok gereksiz geliyor. Çok saçma. Burada öğrendiklerini yapsan
Avantaj sağlamak için daha fazla kart oyna.
daha fazla kart oynarken, oynarsan daha çok yersin.
Gibisini. Oğlum.
Normalde öyle yani.
Bunu da atacağım.
Şövalye. Okçuyu da at ya da minyonu at.
Oley.
Oley. Gidelim de tahta sandığımızı açalım. O e, ana kuleyi alınca tüm...
Av av av.
Oha. Ana kuleyi alınca full e, alıyorsun.
Biliyorum.
Hadi tahta sandığımızı alalım. Alalım değil, açalım. Bu arada tahta sandık sadece eğitim kampında var.
Clash Royale oynamak için bir saniye. Kaç yaşındasın?
E P M T'nin yaşı yani beni on bir sayalım bence.
Bir. Hayır.
Yani ikimizin toplamı yani.
Sen olsun bu arada.
yirmi iki. Tahta sandık. üç yazdı lan, oha. iki yazıyor normalde. Silahşör en sevdiğim kartlardan.
Mini Pekka.
Bu arada silahşör en sevdiğim e, havayı görebilen kart. Ben şu an beş bin kupaya yakınım. Hala oynuyorum silahşörü. Şaka bu arada. Gerçekte öyle demiyor bana. Ver biraz da ben oynayayım. Ben.
Da- daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım.
Tamam.
Nasıl yani?
Harbi nasıl? Evet. Ana kule yokçu. Okçu değil lan ok.
Alev topu gibi büyüler do amına.
Doğrudan hasar eder. Şöyle atalım. Öyle olmaz. Ana kuleye attırsaydın. At, attırtırsaydın.
Ney? Ney?
Minyon ee, tutulmadığında, yani savunulmadığında <coughs> kuleye bayağı bir hasar verebiliyor ama bir seviye olduğu için hiç hasar veremiyor. Eğitimci Fiko bu arada.
Fikri mi bu? Ha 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 ha.
Eğitimci Muho falan da vardı.
E, bence bugün eğitim şeylerini, yani oyunun tutorial gibi olan bölümlerini e, geç bit, geçip bitirelim videoyu.
O zaman e, üç dakika beş dakika olur.
Adın ne?
Adımız P M T. P M T. Aynen. Patates. Tahta sandığımızı açalım. Bunu da ben açayım.
Evet.
dört mü? Şövalye. Ok. Güzel. Seviyesi yükseldi. Devin de seviyesi yükseldi ve Mini Pekka'nın da seviyesi yükseldi.
Yükseltelim.
Aynen, yükselt onları. Yüksel. Buradan gelen T P'lerle level atlıyoruz. Şu yukarıda gördüğünüz şey.
Mini Pekka.
Mini Pekka'yı da yükselttik. dört oldu. Bu arada sıradanlar bir seviyeden başlıyor. Enderler üç, destansılar altı, efsaneviler dokuz, şampiyonlar on bir seviyeden başlıyor. O yüzden bunlar üç seviyeden başlıyor ve seviye atladık. Seviye sandığını aç abi. Seviye sandığı var. Yukarıda.
Bu mu?
Aynen. Aç onu. Şu. Kaç? beş yazdı. Güzel. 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 Güzel.
Yükseltelim.
<laughs> Aynen. Böyle böyle ben bir kere ananız. Böyle böyle ben aynı anda üç seviye atlamıştım bir keresinde. Silahşörün de bu arada üstüne tıkla, tıklamadığında şurada hep köşe, e, altta bir yazacak. Silahşör destanda. Üstüne tıkla lan silahşör. Tamam. Bir tane daha eğitim kampı şey kaldı. Sonra da normal şeye gideceğiz.
Bu ne lan?
Onlar e, şey haberler falan boş ver. Bizi ilgilendirmiyor.
Ama gitsin.
Gitmese de bir şey olmuyor, boş ver.
Neyse.
Yani seni rahatsız edecek bir şey değil. Bu arada
Rakibine doğru kartla dönüş yap.
tamam. Sen burada tek sen oynuyordun galiba.
Ha, kork.
Mini Pekka biliyorsun lan. Biliyorsun ha. Zaten ona Mini Pekka atılıyor. Yani en iyi seçim Mini Pekka. Bir de seviye, seviyesini yükseltmiştik Mini Pekka. Oğlum sen iyi oynuyorsun.
Onu. Hayır.
Baskı yapıyorsun falan. Onu atma. Neyse boşver, bir şey olmaz. Zaten oyunun en kötü oynayan kişisine karşı oynuyoruz. E Mini Pekka'yı bıraktı adam. Aldık kuleyi. O Mini Pekka, Mini Pekka'nın önüne şey at devi. Aynen.
Bir kere daha vursa alıyorduk lan. Önüne de okçuları at. Önüne. Aynen. Direkt kuleye alsın okçular.
Oha, kadına top atılır mı lan?
Bu arada bu ana kule e, diğer yandaki prenses kulelerinden daha güçsüz. Menzili düşük sadece, hasarı falan aynı. Ve eğitim kampını tamamladık. Birinci arenaya geçtik. Güzel. Buradan da tahta sandık verecekti galiba. Öyle hatırlıyorum. Gümüş sandık verdi. Bu üç saatte açılıyor. Bence açmayalım. Yeni arenaya ulaşıldı.
Oley.
Goblin Stadyumu. Tamam, gir bence bir maça. Videoyu durdur. Bu çok uzun sürede yükleniyor. Onu biriktirek.
Evet.
Başladık. Abim oynayacak. Ben abime yardım edeceğim. Girdi.
Arap geldi lan.
Şimdi en arkadan dev at. Şuradan. Önüne. Aynen. O, e, e, onların önüne okçu aynen. Şuraya ok at. Aynen. Adam mal ama. Güzel. Adam boşuna ok attı lan.
Mi mini Pekka.
Buralarda çok bir şey olmuyor ama. E, oha bizimki oldu lan. E, buralarda bir şey olmuyor ama normalde böyle iksirin dolduğu anda direkt atma. Çünkü adam böyle silahşör her dört iksir ya, bir iksire e, iskelet atıp silahşörünü al, e, alıp şey yapabilir. Böyle e, atağa çıkıp ananı şey yapabilir. O yüzden direkt iksirini atma.
Okey. Ben senin o.
Bu arada e, adamın yaptığı şey şu an çok saçma. Önüne minyon at aynen. Sonra e, arkasına şuraya e, tam arkasına okçu at aynen. Bak dediğim gibi üç iksirini boşuna attı ve şu, dört iksirini daha boşuna attı. yedi iksir karın var. E, ve şu an adamın anasını şey yapıyorsun. Dediğim şey buydu. Mini Pekka'yı da at aynen.
Anne.
Hı hı. Hı hı. yüz altın geldi güzel. Altınlar e, en işe yarayan şeyler bu arada. Taştan daha çok işe yarıyor. Kartlarınızın seviyesini yükseltiyorsunuz. E, ben mesela seviyeler yüzünden bayağı bir e, şeyde kaldım. Ona minyon at. Minyon üstüne. Aynen. E, bayağı bir aynı arenada kalmıştım. Ben şu an on dördüncü arenadayım. Hedefim on beşinci arena, az kaldı. Sen bayağı biliyorsun oyunu ama.
Lan.
Onlar zaten çok vurmazdı, boşver. Neyse. O e, şuradan devam at. Şuradan. Şu kuleye gidiyor. Mini Pekka'nın olduğu yere dev atmak biraz saçma ama.
Aman neyse ya. Yendik yendik.
Yendik. Onlar yürüyor ya, onların biraz önüne doğru atacaksın büyüleri. Tamam, yendik.
Hadi.
Güzel. Tebrik ederim. Şuradan iyi oyundumuzu atalım.
Hayır lan. Ya hi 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 ha atacaktım. <laughs>
Altın sandık güzel lan.
Grr.
Harbi maçta ben atayım.
Çok iyi oynuyorum ya, lanet olsun.
Şimdi abinden izle öğren.
Abi mi?
Ben bu arada dört bin sekiz yüz otuz kupayım.
Pezevenk.
Yok daha fazlaydı. dört bin sekiz yüz seksen. Adam kırk sekiz kupa, biz otuz. En arkadan okçuları böleceğim.
Bunun annesini.
Al amına koyayım sen de. Zaten bir şey olmuyor. O yüzden yani adamlar avel. O yüzden ben de oy alev topunun güzelliğine bak. Her şeyi aldı orada. Bu arada şey bir dönmedi. Onlar sadece minyonun tutabildiği kadar tutsun o devi. Çok iksir harcamayacağım o deve. Zaten minyonlar tutar onu. Şuradan ana kulesine mi, e, mini Pekka atacağım. Minyonlar bayağı tuttu bu arada. Hiç vurmamış neredeyse. Vur mini Pekka. Hı. Ben malım. O yüzden şuraya ok atmayacağım tabii ki. Şuraya şövalye. Orus. Ben de şuraya dev atacağım. O devi bırakacağım. Vur, istediği kadar vursun. Bayağı öndeyiz zaten. Hatta bizim dev orada ana kuleyi bile alabilir. Şuraya ok. Bizim dev orada ana kuleyi alır ki oğlum. Oğlum kimin devi daha güçlü lan? Senin daha güçlü, kuleyi aldın Aras. Al lan, git tut bunu. Tut bunu. Tut. Üç taç çekeceğim sana direkt.
Ama bizim ağzımıza sıçar.
Yok oğlum. Dev zaten, dev zaten öldü. Ve beş yüz hasar kaldı. Dev ne kadar vuruyor?
yüz otuz iki vuruyor. Oraya dört tane vursa. Tut şunu. dört tane vursa oraya. Hatta üç galiba. Ve zaten savunmayı bilmiyor. Ha, şuraya alev topu. Oğlum, rastgele attığım alev topu silahşörü aldı lan. Ve aldık. üç taç çektim direkt. Güzel. Kaç altın? Bayağı altın geldi ha. Ee, hafta sonları gelen bir etkinlik bu. Her hafta sonu. Ee, altına hücum. Böyle aldığınız her kuleden altın veriyor. dört yüz elli beş aldık mesela.
Zenginiz ya.
Aynen. Şu bir tane gümüş sandık bence e, açalım. Şunu aç mesela. Ha, kupa yolundan bir şey geldi. Bence mızraklı goblin alalım. En sevdiğim kart benim. Hala kullanıyorum.
Ha.
Bir yükseltelim bence onu.
Zaten. <laughs> Hani zaten.
Ve onu bence destemize de alalım.
Hani zaten. Bir kere.
Hı. üç seviye oluyor, daha olmuyor galiba. Aynen. Tamam. Onu şimdi kullan. Neyin yerine alalım? Bence okçuların yerine alalım. Okçular zaten düşük kalmış orada.
Okey.
Bir de şuradan bir tane e, bir dakika. Şuradan goblin, goblin mi? Gümüş sandık açalım bir tane. E, hatta şunu açalım. Taş verelim. Açılmayan kartlarımız açılsın. Mesela ok değil lan. Açılmayan hiçbir kart açılmadı. Oku yükselt aynen.
Neyse yükseltek.
Baya neredeyse seviye atladık ya.
Ha.
elli seviyeye kadar yolumuz var. Oraya kadar gidiyor. Ver bir maç oynayayım. Tut.
La oğlum en son sen oynadın.
Ha, ben, ben oynadım. Sen, sen.
Ha sen ne diyorsun?
Ben oynadım değil mi diyecektim de.
Ha sen
E, üç yüz kupada e, şey yapıyoruz. İkinci arenaya geçiyoruz. Aa Efe, kral Efe.
Oo, as bayrakları.
Köprüden attı bir. Köprüden. Aynen. Bence mızrak. Bir tane de mızraklı at arkasına. Mızraklılar da doğrudan üç seviye yaptık. Yani en yüksek şey. Orospu.
Ağzıma sıçtı.
E, dört iksir beklet, silahşörü alev topu at. Neyse gerek kalmadı. Oraya ok. Ne güzel gider. Şuraya. Aynen.
Efe bu videoyu izliyorsan.
<laughs> Senin o şaka. Kralsın. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka.
Ha. Ağzıma sıçacak bu.
Aa, vurmadı lan. Mini Pekka'ya vurdu, güzel. Yani çok fark yok. Şövalyeyi atma. O şu köprüye kadar gelsin, sonra köprüde kes onu. Köprüdeyken ona şövalye at. Aynen. Bir de minyonlar için mızraklı goblin at.
Ters taraftan köprüden devi bas bence. Bir de ok da elinde elinde beklet onu. O, e, okçu falan atar diye. Aynen. Ananı.
Pek düşündüğüm gibi olmadı.
Ben böyle şey yapıyordum. Aynen o da olabilir.
Heh.
Ee, böyle ben domuz binici goblin fıçısı destesi oynuyorum.
Pek pek bir boka yaramadı ama. Değiştim seni.
altmış kupada da maç kaybetmiyorum. Alayım mı ben?
Al.
Ben çok iki kuleyi bile kaybedip e, çevirdiğim maçlar var benim bu arada, bilmeyenler için. Kim bilecek ama. Ben buna doğrudan üç taca gitmem lazım. Şuradan silahşör.
Seni.
At oraya bir şey daha. Attın oraya bir şey. Atma doğru. Ya. Şuradan şunu. Vur lan. Vur.
Evet.
Vur.
Hayır.
Dur mızraklılara. Ananı. Gel şövalye. Şövalye.
Ölme, ölme anneni.
Dev git vur. Dev si sivur sivur. Dev.
Çabuk.
Oraya bir de okçu at. Atmadı.
Vur.
Aldı. Aldı. Aldı.
Oh güzel güzel güzel.
Buna üç taç çekmeyelim. üç taça gidersek ağzımızı vurur.
Neyse kaybetmedik.
Yürü. Mini Pekka. Uzatmalara gidecek. Ee, ilk kule alan e, kazanır. Vurma. Vurma. Bir kere daha vurma.
Hayır.
Hayır. Ya o doksan dört vurmuyor ki. Yenildik. üç kupa boş ver boş ver.
Efe bu videoyu izliyorsan senin o...
Ama bu arada oynamayı biliyordu.
Şaka şaka. Kralsın.
Oynamayı biliyordu.
Aynen.
Bir maç oynayayım mı?
Ee, bence bitirek ya videoyu.
Bence bir maç daha gider zaten kısa. Şimdi biraz daha şöyle tut. Sardı ha.
Sardı mı?
Sardı. Köprüden de arkası mızraklı. Şuradan da bu baskı yapsın. Yalnız baskı yapsın diye attığımız şey kuleye öldü. Şundan. Hadi git ok. Oh güzel. Git ok ne lan? Şuradan şunu çekelim.
Tersten mini pekka atabilirim. Baskı yapsın. Onu tutmak için iksir harcasın falan. O okçuları tutmayacağım. Kuleye ölsünler. Attım. Sonra vay or.
Down, down.
Landır ya. Mini Pekka bizim mini Pekka'ya vurdu. Tamam. Köprüden dev attım. Önlerini de iyi ki, iyi ki erkenden atmamışım onu. İksirimiz yok bu arada. Bir mini Pekka atsa yar. Deve niye alev topu attın? Keriz. Silahşör. Silahşörü ölmez değil mi? Ölmez.
Dur ölecek gibi.
Yok şey, silahşör ölmez dedim ya. Şuradan da bu. O şövalye çok iyi oldu. Silahşörü korudu. Oho! Bir şövalyeyi ne kadar çalıştırdı. Oğlum bu deve alev topu, mini Pekka'ya ok. Sen üç tacı hak ettin. Hatta sana uyacağım, ben de ana kuleye ok atacağım.
Nereye gidiyor lan bu?
Şuradan dönüp geldik.
Hı.
Aldık.
Ee, oğlum üzüldüm lan adama.
Bunlar büyük ihtimalle bot. otuz kupada buradan. Güzel gümüş sandık. Kaç altın? dört yüz elli beş.
Gut gut. Neyse bitirek videoyu.
Bence de bitirek.
Ah ah.
bin yüz altın toplamışız tac hücum, altın hücumdan. Aslında bir maç daha şey yapıp kupa yolundan şunu alabiliriz.
Boş ver ya.
Okey.
Bir sonraki videoya artık.
Aynen. Bir sonraki videoda ne yapalım sence? Bir sonraki videoda şu açılmayan kartları açalım. üç tane e, Goblin, Goblin kafesi ve Goblin kulübesi var. E, ve onlarla ilgili bir deste yaparız. Mesela e, bir şey çıkarıp bunu koyarız falan. Güzel olabilir.
Okay.
Benim eskiden e, düşük kupalarda yaptığım bir şey. Bak e, bunu alıyorum. Bunun içinden mızraklı mızraklı goblin çıkıyor. E, üstüne de bunu koyuyorum. altı tane şey oldu sana. Sonra hemen e, desteği döndürüp bir tane daha koyuyorum.
Ya de haydi be.
Oldu sana yirmi tane mızraklı goblin. Şunu da e, açmaya başlayalım. <sighs> Bitirelim.
Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.
Bye. Like at.
Like at.